Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün ufak böyle Erangel'da rank kasma taktikleri göstereceğiz. Ufak yerler göstereceğiz size. Şimdi birinci taktiğimiz, e, bunu e, zaten ben çok önce çekmiştim. E, yeni takip edip de eski videoları e, izlemeyenler varsa.
İşte yeni
Şimdi bu buraya arabaya çıkıyorsunuz. Arabadan duvara sekiyorsunuz.
buraya araba
Geliyorsun dayı. Çünkü şimdi e, ateşleme görevi modu falan bitecek.
geliyorsun dayı.
Yeni güncelleme gelecek. Erangel'da rank kasanlar yeni sezon gelecek. Şimdi şöyle şuraya sekiyorsun.
Şimdi
Sonra geliyorsun. Buraya çıkıyorsun. Bir. Bura birinci pusma yerimiz. Birinci pusma yerimiz bura. Buraya geliyorsun. Burada keşe ne yapıyorsun? Bir de burada seni görmeleri imkansız.
Kaçasın abi. Kimse görmüyor.
Yani şöyle yaptığın zaman
Evet evet.
yani
seni kimse görmez. Şuradaki adam senin eğer seni görür diyorsan bu sefer bu tarafa. Bu tarafa gel. Ses neredeyse o tarafa doğru gel, seni kimse görmez. Ee, ya da mesela şuraya da çıkılıyor bu arada.
e,
Da ben çıkamadım. Keşke sen çık. Atla. Oraya.
oraya.
Heh. Oraya da çıkılıyor.
Burada fark ederler ama oradan.
Watch out!
Ya tabi canım, orada fark ederler.
Watch out!
Etrafın açık. Ya işte adamla adamla çatışacağında. Gel seri, seri gel.
Aynen.
Şimdi öb- öbür yerimize geçelim. İkinci rank kasma yerimize. İkinci rank kasma yerimize geçiyoruz. Gel keşeceğim abicim. Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün yepyeni bir rank kasma taktiği, yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Halbuki keşke ben bu videonun girişini yapmış gibiydim sanki. Yapmadım mı ben bu videonun girişini? Yaptım. Tekrardan giriş yaptım.
İyi yaptın abi.
Sıkıntı yok. Ee, şimdi gençler, e, yepyeni bir e, rank kasma taktiği, yepyeni bir şimdi sezon üç mü diyesem, sezon yirmi iki mi desem, sezon üç ya da sezon yirmi iki diyelim. Yeni sezon geliyor, yeni rank kasma taktiği yerleri ve en çok e, puan veren haritalardan biri olan Erangel'ı da her, yani çoğu herkesin oynadığı ve e, P U B G indirir indirmez Erangel haritasının herkeste indiği, inik oldu. Bu kesin bir şey. Erangel haritası oynayanlar için şimdi Keşe buraya çıkıyoruz değil mi abim?
En
Çıktık.
Abi.
Sonra buraya çıktık. Şimdi ne yapıyoruz?
şimdi ne yap?
Gel sen.
Marked a location.
Buraya atla abi.
Marked a location.
Hı.
Ya işte.
Tamam, anladım anladım.
Oradan da hangara.
Oradan da hangara mı çıkacağız?
Oradan
Evet.
He, anladım Keşeciğim. Tamam, bu biraz j- jiroskopu kapatmamız lazım. Sağ sol yapmamamız için.
daha sonra
Abi araba geldi. Aha. Araba geldi.
Geleceğe var.
<laughs>
geleceğe var.
Ya geleceği varsa göreceği de var da boş ver şimdi hadi.
Ya gelecek
Tamam.
Dur o zaman, dur o zaman, dur o zaman. Jiroskopu açtım, nerede o?
o zaman.
Nerede?
Watch out! Watch out!
Lan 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 lan. Oo. Senin buz diyarın varsa al, benim de maskaram var. Ne oldu? Hıyar. Bize artistik yapıyor YouTube.
Gel abi.
Geri geliyorum abi. Sargı bezimi dolayım. Allah Allah. Hıyara bak ya. Şimdi arkadaşlar buraya dur. Buraya geldiniz. Buradan bu konteynere sektiniz.
Heh, burada.
Buradan buradan buna çıktınız. İşte burada kendinizi tutacaksınız. Geri, geriye geriye
Aynen. Bir kere bas abi abi. Bir kere geriye çekil. Kendi duruyor zaten. Heh, aynen. Atla şimdi.
atlayamadım. Oo. Dur. Abi.
İlk denemelerde olmuyor abi.
Ya abim o zaten şey ya.
Ya.
Ona derler. Bu yani şey videoda böyle olaylar lan. Aa. Oğlum hiç olmuyor.
Bir kere abi, bir kere. Bir kere çekti. Ha, tamam.
Ya! Çıldıracağım.
Okay, okay.
Şimdi şöyle.
Arkadaşlar videolarda emek var. Like atıp abone olmayı unutmayın ha.
Okay, okay.
Teşekkür ederim Keşeciğim abi. Şimdi ya aa, ama abim niye olmuyor ya?
Gel abi.
Sen nereden yaptın? Sen bana nereden yaptığını söylesene bir.
Gel abi.
Yap bakayım bir. Yap.
Lan. Abi ben gül gibi
Keşke. Ya yemin ederim şey akrobastik hareketleri yapıyorum burada ya.
Bit. Video iptal.
Ha?
Video iptal. Aa çıktı.
Tamam. Sen bana yerini söylesene ya. O atla tırman bile yapmamıza gerek yokmuş. Direkt çatıya çıktı. Şimdi şuraya mı? Nerede o? Adam nerede adam?
Marked a location.
Ya.
Adam boş ver abi, gel biz bu. Lan. Onun için atlasana abi.
Keşe sektim mi abi?
Keşke siktim ben.
Tamam. Ha gül gibi tutma yer işte. Mermi yok abi bende.
I'm out. Need ammo. Need ammo.
Orada adam var ya. Gençler, birinci, ikinci ve ikinci rank kasma taktiği yerimiz, yani birinci, ikinci rank kasma taktiğimiz burası.
Var var adam var.
Ee, baba buraya geliyorsun YouTube. Burada mis gibi rankını kasıyorsun bak. Etrafa bak. Görüyorsunuz. Mis gibi değil mi? Ses yapmadığın sürece, ama ses yaparsan buradan çıkması da kolay.
Aynen çıkılabiliyor abi.
Adamı ben de görüyorum da.
Şunu bir öldür.
Mermi yok abi bende. Vektör aldım.
Ney var sende?
Aşağı indi. Vektör var. on dokuz mermi.
Gel mermi vereyim.
beş elli altı aldım.
Gel yanıma. Gel yanıma.
I'm out. Need ammo.
Gel.
Need ammo.
Vektör mermisi verdim, gel. Al. Ya Allah. Arabik yallah Arabik.
Sağ ol.
Arabik yallah. Yallah lobi Arabik. Arabik yallah lobi. Arabik yallah lobi. Campercılar sizi. Campercılar deyip de bizim de rank kasma taktiği yeri çekmemiz yapma.
<laughs> Haydi.
<laughs> Bunlar öyle ama ya. Vallahi bak Araplar öyle. Dayı bu şimdi şurada şuradaki öldürdüğümüz nerede? Şunun da bir çantasına bir bakalım. Bunlar sağlam loot. Oy, bunlarda harbi sağlam loot var Keşa. Keşa A V M var, alayım mı?
Al abi. Şimdi yargıda taktiğini alalım.
Aldım ha. Vallahi A V M'yi aldım Keşacığım. Şöyle Groza attım. Al abim Groza'yı.
Hadi.
Ben tamamım. Zehirin koyun. Şimdi gel Keşa. Keşa gel abim. Üçüncü rank kasma taktiğimizi gösterelim seri bir şekilde. Gel abim. Bilmeyenler için, bilmeyenler için videoda önce ben çekmiştim.
Nerede abi?
Hatta otuz bin falan kırk bin izlendi diye biliyorum. Ya da on beş bin mi yirmi bin falan izlendi diye biliyorum o video. Ee, şimdi size seri üçüncü rank kasma taktiğimizi göstereceğim. Biraz alan dışına çıkacağız Keşa ama abim, abim şurada, şurada abim, şurada.
Nerede ama? Abi.
Burası gençler, e, yine farm, farmın ilerisi, e, köprüye doğru giderken bakın buraya geliyorsunuz, atlıyorsunuz. Gel Keşa. O buzlu yarlı buradan geçmiş. Vay dümbük vay. Burada birilerin. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Silahınızı bırakıyorsunuz. Koşuyorsunuz. Tam şu kutu çıkkınlığının orada.
He.
Aa, yapamadım. Dur. Ne yapan Keşa abim?
Ben de.
Aa, yapamadım yine. Keşa yap bakayım.
Nasıl yapıyor abi?
Abim koşacaksın ha. Öyle yapacaksın. Koşacaksın, atlayacaksın. Olay şu ya. Aa, ben yapamadım ya. Ya da bunu kaldır ka- kaldırmış da olabilirler bu arada bunu.
Var abi. Aynen.
Normalde giriyordu, aynen kaldırmışlar abim. Normalde giriyordu.
Eski şey ya bu.
Onur abiniz bulmuştu bunu zaten, YouTube YouTube'da ilk biz paylaşmıştık.
Gidelim abi. Beleş win alalım hadi.
Beleş bin alacağız. Dur dur dur.
Videonun başlarında bak yapar.
Şunu şunu nasıl yapamadım ben ya? Aa, bunu kaldırmışlar lan. Şaka maka kaldırmışlar. Bak dayı şu köşeden yapıyordun ya.
Öleceğiz abi.
Aynen aynen kaldırmışlar gençler.
Gidelim.
Bu bug'ı kaldırmışlar. İyi denediğimiz iyi oldu. Buraya gelip de bug yapmaya çalışmayın. Normalde buranın içine giriyorduk. Ee, sen aracı getir abim, aracı getir. Aracı getir. Kaldırmışlar YouTube, olmuyor, haberiniz olsun. Benden size tavsiye, denemeyin. Biz şimdi alanımıza doğru gidelim. Bir, iki tane. Bu üçüncü bak, ben üçüncü bak olarak bunu gösterecektim ama. Aa, burada da loot var ha. Her yerde loot var. Ee, alana yetişmemiz lazım.
Abi giderken ben sargıdan ben.
Döneceğim döneceğim abi. Sür. Sür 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 sür. Sür sür sür. Vallahi YouTube e, bilmiyorum kaldı, kalkmış ya da ben yapamadım ama kalkmış yani.
Gördüğünüz
Girmesi çok kolaydı oranın. Denemeyin, gidip de orada zaman kaybetmeyin. E, bu iki taktiği deneyebilirsiniz. Ya taktik bayağı var da e, videonun da uzun olmasını istemiyorum YouTube.
like atmayan ermen.
Like atmayan Ermeni dedik gençler. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Hı. Beleş bin abi.
Beleş bin mi geliyor acaba?
Konsept. Bak. Ne yeri yaparken.
Bak. Burada da mesela bir taktik var.
Bin aldım.
Çok eskiden beridir olan. Çok eskiden beridir olan burada da bir taktik var. Ee, ama ve lakin çıkılmıyor işte. Dur bakalım, eskiden oluyordu, şimdi olacak mı? Kaldırıklar, kaldırıklar. Olmuyor. Şöyle bakıyorum adam falan var mı diye.
Var mı abi?
Adam var, adam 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 adam.
İşaret.
Aa, jiroskopum
Headshot yedi abi. Hem arkadan da sıkıyorlar.
arkadaki boşa sıkıyor. Sen rahat ol. Benim jiroskopum açık ya.
Önümde abi. İki kişi. Tek kişiymiş abi.
Nerede lan öyle? Keşke nerede keşke.
Watch out! Watch out!
Lan.
Oğlum bu bildiğin kaçıyor ya. Dümbeye bak ya. Lan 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 lan. Bu hikayede yanan keşe, keşe oldu. Keşe için yakıyoruz.
Aga be.
Aga be. Abi bu tek miydi, iki kişi miydi?
Tek mi daha?
Tek miydi? Sen bunu nasıl alamadın ya?
Aynen. Can yok da abi. Kaçtı.
Şimdi uzaklardan sıkan dümbüyü bulacağım şimdi ben, bekle. Aa, uzaklardan sıkan dümbük nerede?
Aa, iyi. Bug var abi. Bende bug var. Yokmuş. Yargı mod.
Elim çok kayıyor elim. Yargı mod on da. Elim çok kayıyor. Eldiven de çok kayıyor. Havalar sıcak, kusura bakmayın. Nerede dümbük? Nerede dümbük? Şöyle bakıyorum. Valla görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Dayı nerede?
Pompa ki. İstersen alana gir abi. Yavaş yavaş ağaçlar cover aldı.
Bizim aracımız neredeydi? Keşke burada. Vallahi YouTube güzeldi, easy'ydi. Ee, artı otuz puan verdi kişi de.
Görüyorsunuz.
Yani biz rank kasma taktiği çekerken bile ee, artı otuz puan geldi. Güzel. Eski halimizden eser yok. Şimdi iki tane rank kasma taktiği çektik. İki tane e, rank kasma yeri çektik. Aslında e, üçüncü, üç tane çekmeye kalktık da üçüncü de olmuyor. E, bakımız olmuyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bir P U B G Mobile e, videosunun daha sonuna geldik. Şimdi Royal Pass çekilişini açıklayacağım. Kazanan on kişiye açıklanacağım. E, kazanan on kişinin de I D'sine U C'leri yolladık. Onur abinizle hallettik. E, Keşa dedi abi video çekelim. Dedim Keşa tamam çekelim. Senin videonun üstüne de ben onu montajlarım dedim. E, şimdi Royal Pass çekilişini kazananları görebilirsiniz. Istırırım. Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün e, ayın yirmi dokuzu on adet Royal Pass çekilişimizin sonucu. Onur abinizle uğraştık. Onur abiniz şu an e, bana tek tek I D'leri söylüyor. Şöyle telefon elimde. E, dur bekle Onur, sen söyle abim ya bana. E, söyle.
on adet Royale Pass çekilişimizin sonucu yarın yine bir on adet Royale Pass çekilişi daha başlayacak. Bana söylesen.
beş yüz yirmi sekiz iki yüz üç altmış altı doksan iki.
beş yüz yirmi sekiz iki yüz üç altmış altı doksan iki bu birinci kazananımız.
Evet.
U C'sini yollandı mı?
Yolladık, evet.
Yollandı. Tamam.
beş yüz yetmiş dokuz yedi yüz seksen iki doksan bir doksan üç.
beş yüz yetmiş dokuz yedi yüz seksen iki doksan bir doksan üç bu ikinci kazananımız.
Evet, bunu da yolladık.
üç beş yüz on beş üç yüz altmış beş sıfır bir dört yüz altmış bu üçüncü kazananımız.
beş yüz on beş üç yüz altmış beş sıfır bir dört yüz altmış.
Dördüncü kazananımıza beş yüz on dört altı yüz iki iki yüz iki altmış yedi.
Aynen. beş yüz on dört altı yüz iki iki yüz iki altmış yedi. Bununla da yolladık.
Tamam. beşe mi geçtik be?
beş yüz on iki beşe geçtik.
beş yüz on iki altı yüz seksen yedi dokuz yüz seksen elli üç.
altı yüz seksen yedi dokuz yüz seksen elli üç.
Tamam.
beş yüz seksen iki iki yüz on altı elli iki elli sekiz.
beş yüz seksen iki iki yüz on altı elli iki elli sekiz altıncı kazananımız. yediye geçtik.
Evet. beş yüz on üç yüz kırk yedi iki yüz yetmiş dört yirmi dört.
beş yüz on üç yüz kırk yedi iki yüz yetmiş dört yirmi dört. Şöyle öpücük atacağım. Ya da sürüm atayım, durun. sekize geçtik.
beş yüz on dört dokuz yüz yirmi.
beş yüz on dört dokuz yüz yirmi
Çok ufak bir yanlışlık oldu. beş yüz on dört dört yüz doksan iki sıfır üç iki yüz altı.
beş yüz on dört dört yüz doksan iki sıfır üç iki yüz altı.
beş yüz on dört dokuz olması lazım. dokuz aynen.
Aynen dokuza geçtik.
beş yüz on dört iki yüz doksan yedi sıfır altı sıfır yetmiş iki.
beş yüz on dört iki yüz doksan yedi sıfır altı sıfır yetmiş iki.
Buna da yolladık. Yani hepsine yolladık.
Tamam.
beş yüz on dört dokuz yüz
beş yüz on dört dokuz yüz
dokuz yüzden sonra yetmiş beş <laughs> dokuz yüz yetmiş iki.
yetmiş beş. Evet. dokuz yüz yetmiş iki. Arkadaşlar herkesin hesabına, kimseye direkt Royale Pass atmadım. Direkt e, üç yüz yirmi U C bir satın alabiliyoruz. Çünkü direkt üç yüz altmış U C satılmıyor. Yani Royal Pass'ın U C'si satılmıyor. Ya başka sitelerde satılıyorsa bilmiyoruz ama bizim aldığımız sitelerde, e, üç yüz yirmi beş U C ayrıyeten bir de, e, altmış U C alıyorum. üç yüz seksen beş U C geliyor hesaplarınıza. Sizleri seviyorum. Bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bir Royale Pass videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yarın otuz Ağustos, otuz Ağustos Zafer Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Yarınki videoda da bir Royale Pass çekilişi daha başlatacağım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.